Benim adım Fatma. 68 yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum. Şehrin kalabalığına rağmen evim sessizdir. Dışarıda trafik akar, insanlar koşturur ama benim içimdeki gürültü sadece geçmişten kalan hatıraların yankısıdır. Eskiden evimde çocukların sesleri yankılanırdı. Gülüşmeler, kahkahalar, oyunlar. Ama şimdi sadece parmakların ekrana dokunma sesi var. Torunlarım burada, aynı evde ama sanki başka bir dünyadalar. Sabah kahvaltılarını birlikte yapardık eskiden. Ben simit keserken onlar bana okuldan bahsederdi. Şimdi sofraya gelmeden önce telefonlarına bakıyorlar, otururken bile ekran gözlerinde. Bir soru sorduğumda cevap kısa ve yorgun, bilmiyorum anneanne, iyiydi. Bir daha sormuyorum artık. Çünkü her cevapsız kalan soruda, içimden bir şey daha susuyor. İnsan bir süre sonra sessizliği alışkanlık sanıyor. Benim torunlarım iyi çocuklar aslında. Kötülük yapmazlar. Ama ilgisizlik, kalbi kıran en sessiz yara. Yanımda olduklarını biliyorum ama içimde bir eksiklik var. Onlar benim gözlerimin içine bakmadan konuşuyorlar artık. Göz teması yok, dokunuş yok, paylaşım yok. Bazen evdeyken bile geldiler mi diye düşünüyorum. Çünkü ben onlarlayken bile yalnızım artık. Bir keresinde meyve tabağı hazırladım. Renk renk, çeşit çeşit. Onlara uzattım. Ellerine bile bakmadan sağ ol dediler, devam ettiler videolarına. O an anladım ki artık sadece fiziksel olarak buradayım. Kalplerimiz uzak. Ne ben onlara ulaşabiliyorum, ne onlar bana. Aramızda bir ekran kadar değil, bir kuşak kadar mesafe var. Ve bu mesafe sessiz ama derin. İlk başta kızdım. Bu telefonlar çocukları mahvediyor, dedim. Ama sonra düşündüm, belki de ben onlara ulaşmayı bilmiyorum. Belki de artık eski yöntemlerle değil, onların diliyle konuşmak lazım. Ama nasıl? Ben ki telefona bile zor alıştım. Bu dünyaya ait değilim gibi hissediyordum. Ama bir gece Kur'an okurken Luman suresine denk geldim ve içimde bir ışık yandı. Yavrucuğum, sesini alçalt, çünkü seslerin en çirkini merkeplerin sesidir. Ne kadar zarif bir uyarı. Ne kadar unutulmuş bir öğüt. Luman oğluna yumuşak konuşmayı, edebi, sabrı öğütlemişti. Ben de yıllardır torunlarıma bağırmadan, incitmeden ulaşmak istemiştim. Ama onların kalbine dokunamıyordum. Sonra düşündüm, belki de onların dinlediği yerde konuşmalıydım. Belki de artık ben beklememeliydim. Ben anlatmalıydım. Ertesi gün komşunun torununu çağırdım. YouTube nedir, nasıl video çekilir, diye sordum. Gülümsedi, yardım etti. Telefonumu sabitledik. Oturdum koltuğuma, elimde Kur'an, hafif titreyerek ilk videomu çektim. Kısa bir hikayeydi, Luman'ın oğluna sabrı ve tevazuyu nasıl öğrettiğiyle ilgili. Sade, sessiz bir anlatımdı. Ama içimde yılların birikmiş sözü vardı. Paylaştım. Kalbimle. İlk gün sadece birkaç kişi izledi. Ama sonra bir yorum geldi. Anneannemin sesini duymuş gibi oldum. Bu yorum, yıllardır duyduğum en kıymetli cümleydi. Çünkü ilk defa biri beni sadece duydu değil, dinledi. O gün ağladım.
Ama bu sefer kırıldığım için değil, umutlandığım için. Belki gerçekten bir yol vardı. Belki hala geç değildi. Birkaç gün sonra torunumun kendi hesabından bir yorum gördüm. "Anneanne sen misin?" diye yazmış. Gözlerim doldu. Evet, bendim. Sessizliğin içinde bağırmadan konuşmayı seçen bendim. Beklemekten yorulmuştum ama vazgeçmemiştim. Ve bu ilk temas bana yeni bir güç verdi. Anlatmaya devam edeceğim dedim kendime. Çünkü anlatmak, bir annenin, bir anneannenin, bir insanın en derin hakkıdır. Eğer ben konuşurken kalbine dokunduysam, eğer anlattıklarım sana da bir şeyleri hatırlattıysa, lütfen bu kanala abone ol. Ben sadece çocuklarıma değil, artık seni de duymak istiyorum. Çünkü bazen bir söz, uzak bir kalbi yakın eder. Yeni hikayelerde, yeni dualarda yeniden buluşalım. Bildirim zilini de açarsan, belki ilk sen duyarsın. Gençliğim zorlukla geçti. Babam erken vefat ettiğinde, annemle birlikte kardeşlerime hem anne hem baba olmaya çalıştım. Daha liseyi bitirmeden ev işlerine girdim. Okumak isterdim aslında, öğretmen olma hayalim vardı. Ama hayatın yükü erken bindi omuzlarıma. O yüzden evlendiğimde zaten olgun sayılırdım. Kendimden çok başkalarının ihtiyaçlarına alışkındım. Belki de bu yüzden yıllar boyunca kimseye ben ne istiyorum demedim. Evliliğim fırtınasız ama yorucuydu. Eşim Ahmet iyi bir insandı ama duygularını göstermezdi. Ben konuşurdum, o susardı. İlk çocuğumuz olduğunda gözyaşlarımı tutamamıştım ama o sadece başını okşayıp hayırlı olsun demişti. İçimdeki sevgi büyüktü ama paylaşacak alanım azdı. Belki bu yüzden çocuklarımı sevgiyle büyütmeye ant içtim. Onlara eksik bir anne olmamak için kendi eksikliklerimi hiçe saydım. 3 çocuğum oldu. Her birini ayrı emekle, ayrı dua ile büyüttüm. Geceleri ateşlendiğinde başında bekledim. Sabah okula geç kalmasın diye karanlıkta kalkıp kahvaltısını hazırladım. Kendim aç yattım ama onların karnı doysun diye uğraştım. Bayramlıklarını ikinci elden aldım ama temiz olsun, utanmasınlar diye ütüledim, kolaladım. Onlar güzel yaşasın diye ben kendimi unuttum. Yıllar içinde onlar büyürken ben yaşlandım. Ama farkına varmadım. Onların ilk adımlarını, ilk kelimelerini ezberledim ama kendi iç sesimi susturdum. Sadece anne olmakla değil, aynı zamanda anneanne olmanın hayalini kuruyordum. Torunlarım olsun, dizimin dibinde otursunlar, birlikte Kur'an okuyalım, hikayeler anlatayım istedim. Ama hayal ettiğim hayat, gerçeklerle uyuşmadı. Torunlarım doğduğunda çok mutlu oldum. Ama beklediğim gibi olmadı. Onları büyütürken kızım her şeye müdahale etti. "Anne, bu dönemin çocukları farklı," dedi. Haklıydı belki ama ben yok sayıldım. Sadece bakıcılık yaptım, karar veremedim. Bir şey anlatınca anne bu eskidendi dediler. Ben eskidim. Düşüncelerim de, hikayelerim de, tecrübem de eski kabul edildi. Ama yine de küsmedim. Çünkü sevgim beklentiye dayanmazdı. Her bayram soframı kurdum, her doğum gününe hediye hazırladım.
Bir resim çerçevesi, bir ayetli kitap ayracı. Küçük şeyler belki ama içinde yüreğim vardı. Onlar ekran başında gülüyordu, ben kenarda sessizce izliyordum. Kimse fark etmedi belki ama ben hep oradaydım. Onlar için varlığımı sürdürdüm. Zamanla şunu fark ettim. Ben onların hayatında arka planda bir figür olmuşum. Bayramda gelmeseler bile hak verdim, yoğundurlar dedim. Aramasalar da ben aradım. Sessizliğin ortasında sebat ettim. Çünkü anneannelik, sessizliğe tahammül etmeyi de öğretirmiş. Ama kalbim her geçen yıl biraz daha daraldı. İçimde bir soru yankılanmaya başladı. Beni gerçekten dinleyen var mı? Bazen onların bebeklik videolarını izliyorum. Küçücük elleriyle Kur'an sayfalarına dokundukları anları. O zamanlar beni nasıl izlediklerini hatırlıyorum. Şimdi göz göze bile gelmiyoruz. Arada telefon ekranı, kulaklık, başka dünyalar var. Ben hala buradayım ama sanki artık görünmüyorum. Bu görünmezlik, insanın ruhunu eritiyor. Yavaşça, sessizce. Ama sonra düşündüm, belki onların dünyasında yer edinmenin başka bir yolu vardır. Belki onlar benim gibi anlatılanı değil, izleneni seviyor. Ve belki ben, bir anneanne olarak değil, bir anlatıcı olarak yeniden hayatlarına girebilirim. Onlara öğüt vermek yerine, onlara hikayeler anlatmalıyım. Çünkü hikayeler bağ kurar. Ve ben yeniden bağ kurmak istiyorum. Bir gün torunlarımdan biri yanımda oturuyordu ama gözleri hep telefonundaydı. Ben küçükken nasıl bir çocuktum, diye sordum. Hiç düşünmeden, bakmadan, bilmem, hatırlamıyorum, dedi. O an içime bir yumruk oturdu. Ben onun ilk doğum gününü, ilk adımlarını, ilk kelimelerini hala ezbere hatırlıyorken, o bir şey bile hatırlamıyordu. Kalbim kırıldı ama belli etmedim. Boş ver, dedim, gülümsedim. Ama o gece sabaha kadar ağladım. Artık sohbet etmiyoruz. Yemek yerken bile ekran açık. Ben bir şey anlatmaya çalıştığımda kulaklarında kulaklık oluyor. Bir gün Kur'an'dan kısa bir ayet okumaya başladım. Of anneanne, yine mi başladın, dedi biri. Sanki ben kutsal olanı değil, sıkıcı bir masal anlatıyordum. Bu sözler beni susturdu. Artık konuşmak istemedim. Susmak daha kolaydı. Konuşunca incinmekten yorulmuştum. Kızım da bazen fark ediyor bu uzaklığı. Çocuklar böyle artık, ne yapalım, diyor. Ama ben kabullenemiyorum. Benim zamanımda büyüklerin yanında ses kısılır, saygı gösterilirdi. Şimdi ise evin içinde varlığım sadece yemek yapınca hatırlanıyor. Bir misafir gibi hissediyorum kendimi, ama misafir bile bazen daha çok ilgi görür. Ben evin içindeyim ama kimsenin dünyasında değilim. Bir keresinde evde elektrikler kesildi. Herkes paniğe kapıldı. Wi-Fi yok, ne yapacağız, dediler. Ben mum getirdim, birlikte oturup sohbet edelim dedim. Ama kimse gelmedi. Herkes telefonunun ışığıyla bir köşeye çekildi. Oysa ben çocukken böyle anlarda dedem masallar anlatırdı, ninem dua ederdi. O mum ışığında kalabalık olurduk. Şimdi ise herkes yalnız, karanlık içinde bile.
Bayram sabahı hazırlık yapmıştım. Tatlılar, börekler, kahvaltı. Yine de kimse sofraya oturmadı. Birazdan gelirim, deyip odalarına çekildiler. Sonra öğrendim ki hepsi YouTube'da bir video izliyormuş. Benim hazırladığım sofradan daha değerli gelen bir ekran vardı hayatlarında. O gün sofrayı toplamadan oturdum, sadece bekledim. Ama kimse gelmedi. Saatler sonra hepsi dışarı çıkmak için hazırlandığında hala kimse bir tabak almamıştı. Onların kalbi yok mu diye düşündüm. Yıllarca onlara bakan, dua eden, uğruna saçlarını artan biri olarak nasıl bu kadar görünmez olabildim? Onlara kızmak istemedim. Ama içimde bir kırgınlık birikmeye başladı. Birikti, birikti, bir dağ gibi oldu. Artık o dağın içinden sesimi bile duyamıyorum. Ne zaman bir şey söylemek istesem, boğazımda düğümleniyor. Bir gün torunum bana açık açık şunu dedi: "Sen bizi anlamıyorsun anneanne." Haklıydı belki. Ben onların izlediği içerikleri bilmiyorum. Onların diline yabancıyım. Ama ben onların kalbini anlıyorum. Onların sustuğunda ne demek istediklerini seziyorum. Ama onlar beni anlamıyor. Ne anlatmak istesem sıkılıyorlar. Ne dinletmek istesem kaçıyorlar. Bu yüzden artık ben de içime çekiliyorum. Torunlarım artık bana anneanne bile demiyor bazen. Fatma teyze gibi diyen bir komşu çocuğuna takıldılar bir gün, gülüştüler. Ama benim içimdeki sızı kaldı. Çünkü isim bir kimliktir. Anneanne demek bir bağ kurmaktır. Bu bağlar kopunca insan boşlukta kalıyor. Ben o boşluğun ortasındayım. Ne geçmişe dönebiliyorum, ne bugünün içinde yer bulabiliyorum. Beni en çok yaralayan şey, sevdiğim insanların beni yavaş yavaş silmesi. Ne yüksek sesle ne açıkça ama küçük küçük, sessizce yok sayarak. Her birazdan konuşuruz, her sonra dinlerim cümlesiyle ben biraz daha küçülüyorum. Onlara göre belki farkında bile değiller. Ama ben her cümlede biraz daha siliniyorum. Bu, bir insanın yaşayabileceği en sessiz ölümdür. Ama ben ölmek istemiyorum. Ruhumla, sevgimle, hatıralarımla hala buradayım. Ve belki de onları bana döndürecek olan şey öfke değil, anlayış. Çünkü Luman oğluna yumuşaklıkla seslenmişti. Ben de bağırmayacağım. Sadece kalpten konuşacağım. Belki bir gün, bu sessizliğin içinden bir ses yankılanır. Ve o ses beni yeniden duyar. Bir gün dışarıda yürüyüşe çıkmak istedim. Hava serindi ama içim ondan daha soğuktu. Torunlarımdan biri evdeydi. Beraber yürüyelim mi, dedim. Gözünü bile kaldırmadan, işim var anneanne, dedi. Sonra duydum, odasında oyun oynuyormuş. O an içimde bir şey koptu. Bir insan, sevdiğiyle 15 dakika geçirmeyi neden istemez? Belki de artık gerçekten istemiyorlar. Eve döndüğümde aynaya baktım. Göz altlarım daha çökmüş, omuzlarım daha düşük. Kendimi tanıyamadım. Bir zamanlar neşeyle kahkaha atan kadını aradım gözlerimde, bulamadım. Yıllar beni yaşlandırmamıştı. Asıl yıpratan, sevilmediğini hissetmekti. Görülmemek, duyulmamak. O gün ilk defa yaşlılığı kalbimde hissettim.
Artık sadece yaşlı değil, aynı zamanda unutulmuştum. O gece yemek yapmadım. Kimse sormadı. Anneanne neden sofrayı kurmadı, demedi. Ben hep orada olduğum için, sanki hep olacağımı sandılar. Ama insan, sadece bedeniyle değil, ruhuyla da yorulur. Ve benim ruhum artık direnmek istemiyordu. O sofrayı kurmak, o tabakları dizmek, bunların hiçbiri anlam taşımıyordu artık. Çünkü kimse oturmuyordu o sofraya. Bir defasında, odama çekildiğimde onların kahkahalarını duydum. İçeride eğleniyorlardı. Bir video izliyorlarmış. İçeri girmek istedim, ben de izleyebilir miyim, dedim. Göz göze bile gelmeden, sen sevmezsin anneanne, sıkılırsın, dediler. Sanki ben başka bir türden canlıydım. Odaya adım atamadan geri çekildim. Kapımı kapattım. Ve ilk defa içimden dua etmek gelmedi. Çünkü kelimeler bile ağlıyordu. Bir Kur'an sayfasını açtım ama gözüm bir satırda bile durmadı. Düşüncelerim darmadağın, kalbim sessizdi. Allah her şeyi bilir, deriz ya. O an sadece onun bildiğine sığındım. Çünkü bu evde beni gören, duyan yoktu. İçimde koca bir boşluk ama dışarıdan hala aynı kadındım. Anneanne dedikleri ama artık sadece unvan olan, ruhu taşımayan bir kelimeye dönüşmüştüm. Geceleri uykum kaçıyor. Duvara bakıyorum saatlerce. Kendi çocukluğumu hatırlıyorum. Ninemin dizinde yatarken hissettiğim güveni. Şimdi ben nineyim ama dizime gelen yok. Anlatsam kim dinleyecek, ağlasam kim fark edecek? Oysa içimde anlatılmamış onlarca hikaye var. Ama söz ağızdan çıkmayınca boğaza oturuyor. Ve o yük, insanı yavaş yavaş tüketiyor. Bayram sabahı geldiğinde hazırlanmadım. Ne tatlı yaptım ne kahvaltı. Bekleyen yoktu nasılsa. Ama bir ses içimden hazırlan, belki gelirler, dedi. Kalktım, saçımı taradım, başörtümü düzelttim. Sofrayı kurmadım ama pencerenin önüne oturdum. Saatler geçti. Ne bir zil çaldı ne bir mesaj geldi. Güneş battığında hala aynı sandalyedeydim. Ellerim soğumuş, kalbim sessizleşmişti. Ben onların hayatından silinirken fark etmediler. Ama ben her silinmede biraz daha yok oldum. Bir zamanlar onların hayatındaki merkezdim. Şimdi sadece sesini kısmaları gereken bir arka gürültü oldum. Teknoloji değil, ilgisizlik yordu beni. Her yeni bildirimde birbirlerine gülüyorlar ama benim yüzüme bakmıyorlar. En kötüsü bunu normalleştirmiş olmaları. Sanki ben hep böyle sessizmişim gibi. Bir gece kendi kendime aynanın karşısına geçtim. Gözlerime baktım ve şunu söyledim. Fatma, ya tamamen yok olacaksın ya da kendini hatırlatacaksın. Çünkü beklemek artık acı veriyordu. Ve ben o acıyla daha fazla yaşamak istemiyordum. Belki onların alanına girmeliyim. Belki onların dünyasında görünmeliyim. Ama nasıl?
Bilmiyordum. Bildiğim tek şey, bir şeyin değişmesi gerektiğiydi. Ve o değişimin bende başlayacağını hissettim. Çünkü artık başka çarem kalmamıştı. Onlara ulaşmanın tek yolu, onlara benzeyerek değil, içimden geldiği gibi, ama onların duyabileceği bir yoldan seslenmekti. Ve o yolun ne olduğunu çok yakında öğrenecektim. Henüz bilmiyordum ama kalbim uyanmaya başlamıştı. Kırık ama hala diri bir kalple. O gece tesbihimi çekerken Luqman suresini açtım. Sayfayı okudukça içime işledi her kelime. Ey oğlum, sesini alçalt, çünkü seslerin en çirkini merkeplerin sesidir. Ne kadar sade ama ne kadar güçlü bir öğüt. Kalbimdeki kırıklığı tarif edemem ama o satırlar bana başka bir yol gösterdi. Belki yıllardır susuyordum ama artık konuşmam gerekiyordu, ama bağırarak değil, yumuşaklıkla. Demek ki mesele sadece konuşmak değil, dedim kendi kendime. Nasıl konuştuğun da önemli. Ve belki torunlarım da beni duymuyorsa, sorun kelimelerde değil, yöntemdedir. Ben onlara ulaşmaya çalışırken onların dünyasında nasıl işittiğini unuttum. Hikayelerim güzeldi ama kimse dinlemiyordu. Belki o hikayeleri bir başka şekilde anlatırsam, bir ekranın arkasından belki sesim ulaşır. O sabah kalktım ve karar verdim. YouTube'da kanal açacağım. Bu cümleyi kendime yüksek sesle söyledim ve gülümsedim. Korkuyordum, evet. Ama içimde bir heyecan da vardı. Yıllardır konuşmamış bir ses, şimdi yeniden nefes alıyordu sanki. Hemen komşunun lise çağındaki torunu Ahmet'i çağırdım. Bana yardım eder misin, dedim. Şaşırdı ama sevinerek kabul etti. Telefonu koyduk, küçük bir masa hazırladık. Kur'an'ım önümdeydi, yanımda bir fincan çay. Kalbim küt küt atıyordu. İlk videomda Luqman'ın oğluna verdiği nasihatleri anlattım. Yavaşça, sakin, kalbimden gelen bir sesle. Hikayeyi bitirdiğimde ellerim terlemişti ama ruhum hafiflemişti. Bitti mi, dedim Ahmet'e. Teyze, harika oldu, dedi. Gözlerim doldu. İlk defa kendim için bir şey yapmıştım. Video yüklendiğinde ne olacağını bilmiyordum. Beklentim yoktu. Ama birkaç gün içinde yorumlar gelmeye başladı. Anneannemin sesine benziyor, diyen bir genç. Bu ses içimi rahatlattı, yazan bir kadın. Benim hikayem yalnızca evime değil, başka kalplere de ulaşmıştı. Belki de sessizliğin içinde yalnız ben değilmişim. Belki birçok kişi, bir anneanne sesi bekliyormuş. Günler geçtikçe içimde bir şeyler yeşermeye başladı. Her video bir dua gibiydi. Kimi zaman peygamber kıssaları anlattım, kimi zaman eski Ramazan anılarımı. Ama her seferinde kelimelerim yargılamadı, sadece dokundu. Beni görmeyen torunlarım bile bir gün videomu izledi. Bunu bana söylemediler ama başka birinden duydum. Anneannenin sesi güzelmiş, demiş biri arkadaşına. O an içimde küçük bir güneş doğdu. Çünkü görülmek değil, duyulmak istiyordum aslında. Ve şimdi sesim onların kulaklarına değil, kalplerine değmeye başlamıştı. YouTube sadece bir platform değildi artık, benim için bir köprüydü. Sessizce uzaklaşan çocuklarıma doğru kurulmuş bir bağ. Onları geri çağırmadan, kendimi hatırlatmanın en zarif yoluydu bu.
Bir gece yeni video yükledikten sonra torunum geldi. "Anne anne, yeni video çok izlenmiş," dedi. Gülümsedim. İlk defa onun gözlerinde gurur gördüm. O bakış, yılların sessizliğine değen bir selam gibiydi. Konuşmadık uzun uzun ama gözlerimiz konuştu. Çünkü bazen en derin diyaloglar, kelimelerle değil, bakışlarla kurulur. Ve o gece ilk defa uzun zamandır hissetmediğim bir duyguyla uyudum, tamamlanmışlık. Bir anneannenin en büyük arzusu nedir? Dinlenmek, anlaşılmak, sevilmek. Belki hala tam anlamıyla orada değiller ama yola çıktılar. Ve ben o yolu açtığım için Rabbime şükrettim. Çünkü Luman gibi ben de sesimi yumuşattım. Ve sesim nihayet bir yerlere ulaştı. Bir sabah torunum Emir yanıma oturdu. Telefonunu gösterdi, "Bak anneanne, videon trend olmuş," dedi. Gözlerinde bir hayranlık vardı. O an göz göze geldik. Yıllardır aradığım o bakış sonunda bana dönmüştü. Ama bu defa ben istememiştim, o kendiliğinden gelmişti. Bu bir lütuftu. Ben sessizce yolumu çizmiştim. Ve şimdi, o yolda birileri yürümeye başlamıştı. Kızım bir akşam mesaj attı, "Anne, seni izledim. Ne güzel anlatıyorsun. Sesini unutmuşum." Bu cümle kalbimi yerinden oynattı. Çünkü en büyük sessizlik, evladın annesini duymadığı andır. Yıllardır beni sadece fiziksel olarak gören insanlar, şimdi sesimin içinde ruhumu da fark ediyordu. Demek ki mesele sadece görünmek değilmiş. Asıl mesele hatırlanmakmış. Artık evde bana davranışları değişti. Sofrada sessizlik yok. Emir yemek yerken, "Anne anne bugün hangi kıssayı çekeceksin?" diye soruyor. Kızım misafir geldiğinde, "Annemin kanalını izlediniz mi?" diye gururla söylüyor. Bunlar küçük gibi görünen değişiklikler ama benim için dünyalara bedel. Çünkü onlara kendimi hatırlatmadım, sadece kendim oldum. Ve bu yeterli oldu. Bir gün komşunun kızı gelip bana sarıldı. "Teyze, annem senin videolarla ağlıyor," dedi. O an anladım ki bu sadece bir kanal değildi. Bir annenin, bir anneannenin susmuş yüreğinin yeniden konuşmaya başlamasıydı. Ve bu ses sadece kendi çocuklarına değil, başkalarının evlatlarına da ulaşmıştı. Allah'ın adaleti böyleymiş demek ki. Sessizlikten çıkan ses en güçlü oluyormuş. Ben kimseye hesap sormadım. Neredeydiniz, demedim. Yıllarca neden sessiz kaldınız, diye sitem etmedim. Çünkü zaten cevabını biliyordum. Herkes meşguldü. Kalpler başka yollarda kaybolmuştu. Ama ben beklemeyi bırakıp yürümeyi seçtiğimde, Allah kalpleri bana doğru çevirdi. Sabrettim. Kırıldım ama küsmedim. Bu yüzden şimdi gelen sevgi, daha sahici, daha derin. Artık YouTube'a sadece video yüklemiyorum. Her videoya kalbimden bir parça bırakıyorum. Ve her gelen yorumla, her yeni aboneyle birlikte daha çok kişiyle bağ kuruyorum. Gençler bana Fatma Nine diyor, senin sesin huzur veriyor, yazıyorlar. Ben artık sadece anneanne değilim, anlatıcıyım. Ve bu unvan bana yıllar sonra gelen bir ödül gibi. Torunlarım bazen benimle birlikte video çekmek istiyor. Başta şaşırdım. Ama sonra bırak gelsinler, dedim.
Çünkü onlar geldikçe ben içten içe güçleniyorum. Artık kalbimi taşıyan bir yolum var. Bu yol, bana kendi değerimi hatırlattı. Beklenmedik bir şekilde ama en doğru zamanda. Allah her şeyi vaktinde verirmiş ya, işte bu da öyle oldu. Bir akşam Emir yanıma gelip, senin gibi konuşan kimse yok anneanne, dedi. O an sadece gülümsedim. Çünkü artık kendimi anlatma ihtiyacım yoktu. Onlar anlamaya başlamıştı. Ve insanı en çok onurlandıran şey budur, beklemeden, bağırmadan, sadece kendi varlığıyla saygı görmek. Bu benim sessiz zaferim oldu. Eskiden görülmek için çabalardım. Şimdi sadece var olmak yetiyor. Çünkü Allah bana gösterdi ki, samimiyet gizli kalmaz. Sabır, sonunda mutlaka meyve verir. Ben beklemedim, mücadele etmedim. Sadece içimden geldiği gibi konuştum. Ve Rabbim bu dürüstlüğü berekete dönüştürdü. Artık kalbim hafif, başım dik. Çünkü hiçbir çaba boşa gitmedi. Yıllar sonra ilk defa aynaya baktığımda kendimi gururla gördüm. Fatma hala burada. Yorgun belki ama dimdik. Ve artık sadece kendi evinde değil, birçok kalpte yer ediyor. Çünkü bir anneanne susarsa hikaye yarım kalır. Ama anlatırsa, işte o zaman nesiller birbirine yeniden bağlanır. Artık her sabah aynı duasıyla uyanıyorum. Allah'ım, sesimi sadece çocuklarıma değil, ihtiyaç duyan her kalbe ulaştır. Çünkü gördüm ki, bir hikaye sadece anlatanla dinleyen arasında değil, kalpten kalbe kurulan bir köprüdür. Ben o köprüyü geçtim, yıkılmış gibi görünen bağları yeniden kurdum. Ama bu, yalnızca benim için değil, herkes için bir umut olabilir. Yaş aldıkça insanın sesi kısılır derler. Oysa ben tam tersini yaşadım. En çok sustuğum dönemde iç sesimi duydum. En sessiz anlarda en derin cümlelerimi buldum. Ve o cümleler beni yeniden ayağa kaldırdı. Sesim artık daha yumuşak ama daha net. Konuşmalarım daha az ama daha derin. Çünkü konuşmayı değil, dinlemeyi öğrendim önce. YouTube benim için sadece bir mecra olmadı, bir aynaydı. Kendimi gördüm, değerimi hatırladım. Ben sadece geçmişi anlatmadım, bugünü de iyileştirdim. Gençler beni Fatma Nine olarak sevdiler, saygı duydular. Çünkü onlar da bir büyüğün kalpten konuşmasını özlemiş. O özlem, sadece benim evimde değil, birçok evde varmış meğer. Kızım bir gün bana sarıldı ve anne, ben seni ihmal ettim, dedi. Gözlerim doldu ama onu teselli ettim. Her şey zamanında, dedim. Çünkü kırgınlıkla değil, kabullenişle barış gelir. Sabır, acının içindeki cevherdir. Yıllarca sustum ama içimden taşan sevgi, sonunda kelime oldu. Ve o kelimelerle hem kendimi hem onları iyileştirdim. Eskiden zannediyordum ki, değer görmek için varlığımı ispatlamam gerekir. Ama şimdi biliyorum, yeter ki insan kalpten olsun. Allah kalpleri birbirine açar. Ben bağırarak değil, anlatılarla, suçlayarak değil, hatırlatarak konuştum. Bu yüzden etkisi geçmedi. Çünkü hikaye geçer ama his kalır. Ve ben onlara kalacak bir his verdim. Şimdi sofralar daha dolu.
Bazen torunlarım oturup, yeni ne çekeceğiz anneanne, diye soruyor. Ben de onlara bir ayet anlatıyorum ya da bir sahabe hayatından bahsediyorum. Sadece izlemiyorlar artık, birlikte anlatıyoruz. Kuşaklar artık karşı karşıya değil, yan yana. Belki hala anlaşmadığımız yerler var ama artık aynı cümledeyiz. Bu hikaye sadece benim değil. Her sessiz anneannenin, her duyulmayan annenin, her unutulan büyüğün hikayesi. Biz sustukça kopan bağlar, konuşunca yeniden kuruluyor. Ve bu yüzden hiç kimse benim zamanım geçti demesin. Zaman, doğru kelimeyle yeniden başlar. Ve bazen o kelime sadece dinledir. Hayatın sonunda insan geriye dönüp neyi hatırlar biliyor musunuz? Ne söylediğini değil, ne hissettirdiğini. Ben torunlarıma sevildiğini hissettirmeye çalıştım. Ve bu his şimdi bumerang gibi bana geri dönüyor. Artık sadece geçmişin gölgesi değilim. Bugünün de bir parçasıyım. Çünkü sesimi buldum. Ve artık o sesi saklamayacağım. Bugün aynaya baktığımda gülümsüyorum. Fatma, diyorum, sen sustuğunda dünya eksikti. Konuştuğunda ise tamamlandı. Ve işte şimdi biliyorum. Bir anneanne konuştuğunda sadece torunları değil, zaman bile durup onu dinler.